Üçüncü sınıf çarpım tablosu etkinlikleri.
altı kere bir kaç eder? altı kere bir altı eder. altı kere iki kaç eder? altı kere iki on iki eder. altı kere üç kaç eder? altı kere üç on sekiz eder. altı kere dört kaç eder? altı kere dört yirmi dört eder. altı kere beş kaç eder? altı kere beş otuz eder. altı kere altı kaç eder? altı kere altı otuz altı eder. altı kere yedi kaç eder? altı kere yedi kırk iki eder. altı kere sekiz kaç eder? altı kere sekiz kırk sekiz eder. altı kere dokuz kaç eder? altı kere dokuz elli dört eder. altı kere on kaç eder? altı kere on altmış eder.
Şimdi karışık yapalım.
altı kere iki kaç eder? altı kere iki on iki eder. altı kere beş kaç eder? altı kere beş otuz eder. altı kere on kaç eder? altı kere on altmış eder. altı kere bir kaç eder?
altı kere bir, altı eder. altı kere üç kaç eder? altı kere üç, on sekiz eder. altı kere yedi kaç eder? altı kere yedi, kırk iki eder. altı kere dört kaç eder? altı kere dört, yirmi dört eder. altı kere sekiz kaç eder? altı kere sekiz, kırk sekiz eder. altı kere altı kaç eder? altı kere altı, otuz altı eder. altı kere dokuz kaç eder? altı kere dokuz, elli dört eder. yedi kere bir, yedi eder. yedi kere iki kaç eder? yedi kere iki, on dört eder. yedi kere üç kaç eder? yedi kere üç, yirmi bir eder. yedi kere dört kaç eder? yedi kere dört, yirmi sekiz eder. yedi kere beş kaç eder? yedi kere beş, otuz beş eder. yedi kere altı kaç eder? yedi kere altı, kırk iki eder. yedi kere yedi kaç eder? yedi kere yedi, kırk dokuz eder. yedi kere sekiz kaç eder? yedi kere sekiz, elli altı eder. yedi kere dokuz kaç eder? yedi kere dokuz, altmış üç eder. yedi kere on kaç eder? yedi kere on, yetmiş eder.
Şimdi karışık yapalım.
yedi kere iki kaç eder? yedi kere iki on dört eder. yedi kere beş kaç eder? yedi kere beş otuz beş eder. yedi kere on kaç eder? yedi kere on yetmiş eder. yedi kere bir kaç eder? yedi kere bir yedi eder. yedi kere üç kaç eder? yedi kere üç yirmi bir eder. yedi kere yedi kaç eder? yedi kere yedi kırk dokuz eder. yedi kere dört kaç eder? yedi kere dört yirmi sekiz eder. yedi kere sekiz kaç eder? yedi kere sekiz elli altı eder. yedi kere altı kaç eder? yedi kere altı kırk iki eder. yedi kere dokuz kaç eder? yedi kere dokuz altmış üç eder. sekiz kere bir kaç eder? sekiz kere bir sekiz eder. sekiz kere iki kaç eder? sekiz kere iki on altı eder. sekiz kere üç kaç eder? sekiz kere üç yirmi dört eder. sekiz kere dört kaç eder? sekiz kere dört otuz iki eder. sekiz kere beş kaç eder? sekiz kere beş kırk eder. sekiz kere altı kaç eder?
sekiz kere altı kırk sekiz eder. sekiz kere yedi kaç eder? sekiz kere yedi elli altı eder. sekiz kere sekiz kaç eder? sekiz kere sekiz altmış dört eder. sekiz kere dokuz kaç eder? sekiz kere dokuz yetmiş iki eder. sekiz kere on kaç eder? sekiz kere on seksen eder.
Şimdi karışık yapalım.
sekiz kere iki kaç eder? sekiz kere iki on altı eder. sekiz kere beş kaç eder? sekiz kere beş kırk eder. sekiz kere on kaç eder? sekiz kere on seksen eder. sekiz kere bir kaç eder? sekiz kere bir sekiz eder. sekiz kere üç kaç eder? sekiz kere üç yirmi dört eder. sekiz kere yedi kaç eder? sekiz kere yedi elli altı eder. sekiz kere dört kaç eder? sekiz kere dört otuz iki eder. sekiz kere sekiz kaç eder? sekiz kere sekiz altmış dört eder. sekiz kere altı kaç eder? sekiz kere altı kırk sekiz eder. sekiz kere dokuz kaç eder? sekiz kere dokuz yetmiş iki eder. dokuz kere bir kaç eder?
dokuz kere bir dokuz eder. dokuz kere iki kaç eder? dokuz kere iki on sekiz eder. dokuz kere üç kaç eder? dokuz kere üç yirmi yedi eder. dokuz kere dört kaç eder? dokuz kere dört otuz altı eder. dokuz kere beş kaç eder? dokuz kere beş kırk beş eder. dokuz kere altı kaç eder? dokuz kere altı elli dört eder. dokuz kere yedi kaç eder? dokuz kere yedi altmış üç eder. dokuz kere sekiz kaç eder? dokuz kere sekiz yetmiş iki eder. dokuz kere dokuz kaç eder? dokuz kere dokuz seksen bir eder. dokuz kere on kaç eder? dokuz kere on doksan eder.
Şimdi karışık yapalım.
dokuz kere iki kaç eder? dokuz kere iki on sekiz eder. dokuz kere beş kaç eder? dokuz kere beş kırk beş eder. dokuz kere on kaç eder? dokuz kere on doksan eder. dokuz kere bir kaç eder? dokuz kere bir dokuz eder. dokuz kere üç kaç eder? dokuz kere üç yirmi yedi eder. dokuz kere yedi kaç eder?
dokuz kere yedi altmış üç eder. dokuz kere dört kaç eder? dokuz kere dört otuz altı eder. dokuz kere sekiz kaç eder? dokuz kere sekiz yetmiş iki eder. dokuz kere altı kaç eder? dokuz kere altı elli dört eder. dokuz kere dokuz kaç eder? dokuz kere dokuz seksen bir eder. on kere bir kaç eder? on kere bir on eder. on kere iki kaç eder? on kere iki yirmi eder. on kere üç kaç eder? on kere üç otuz eder. on kere dört kaç eder? on kere dört kırk eder. on kere beş kaç eder? on kere beş elli eder. on kere altı kaç eder? on kere altı altmış eder. on kere yedi kaç eder? on kere yedi yetmiş eder. on kere sekiz kaç eder? on kere sekiz seksen eder. on kere dokuz kaç eder? on kere dokuz doksan eder. on kere on kaç eder? on kere on yüz eder.
Şimdi karışık yapalım.
on kere iki kaç eder?
on kere iki yirmi eder. on kere beş kaç eder? on kere beş elli eder. on kere on kaç eder? on kere on yüz eder. on kere bir kaç eder? on kere bir on eder. on kere üç kaç eder? on kere üç otuz eder. on kere yedi kaç eder? on kere yedi yetmiş eder. on kere dört kaç eder? on kere dört kırk eder. on kere sekiz kaç eder? on kere sekiz seksen eder. on kere altı kaç eder? on kere altı altmış eder. on kere dokuz kaç eder? on kere dokuz doksan eder.